Şimdi buna köşeleri yapalım önce. Bence öyle. Şimdi önce on new diyelim, open diyelim. Alfayı seçiyorum. Şimdi bunu beş milyona bir kademe daha çıkartabiliriz. Basalım, çıkartalım. Evet, altı milyon, neredeyse altı milyon oldu. Böyle Allah. Ee, stroke space olsun. Bunu free plan'da neyse kalsın. Tamam. Olmadı. Böyle. Böyle biraz ince uğraş istiyor. Şöyle yapalım. Oldu, tamam. Gayet yani çok mu fazla oldu? Çok fazla mı yaptım? Hafif şunu indirelim. Çok fazla da abartmak istemiyorum. Böyle kıvamında olsun. Bakalım. Gayet iyi gözüküyor. Yani çok mu fazla? Yok, gayet iyi ya. Fazla. Böyle yapsak diyeceğim ama o da neyse yapsak ya da şu şeyle yapsak, Botla yapsak.
Şöyle yapsın. Daha az uğraşıyoruz çünkü. Buradan random açabiliriz ki eşit olmasın diye. Yani döndürüyor. Buraları da yapalım. Şu kısma da yapacağım şimdi. Şimdi şurada da buralarda hafif var. Çok değil, hafif. Yani bunun kadar fazla olmasına gerek yok. Biraz daha gerçekçi olması için ekliyorum bunları zaten. Çünkü bu bir eldiven olduğu için bir F P S oyununda eldiven ekranda sürekli gözükecek. O yüzden ayrıntılarına biraz daha dikkat etmek gerekir. Eğer bir oyun için yapıyorsanız. Ee, boştan yap. Tamam. Şuraya da ekleyelim. Ultra Resolution'la yaparsanız poligonlarınızı daha fazla artırırsınız ve bilgisayarınız e, kasmaz. Yani Remesh ile yirmi milyonda program kapanabilir, Blender kapanabilir. Ama Multi Resolution'la yaptığınız için mesela, çünkü bakın şöyle döndürdüğümüz zaman eski haline dönüyor. Yani Bakın. O yüzden şey kullanmıyor. Bakın. Döndürdüğümüz an low poly hale geçiyor. Bıraktığımız an ama Remesh'te böyle değil. Remesh'te hep yüksek poligon kullandığı için bilgisayarı kastırıyor. Blender ZBrush kadar yüksek poligonlar kaldıramayabilir. Tamam. Yok, gayet iyi oluyor ya. Bir ayrıntı olarak fena durmadı. Böyle ayrıntılar biraz angarya iş gibi oluyor. Ama modelin çevresini gerçekten değiştiriyor. Şuraya da yapalım. Tamam. Şimdi bura beş milyon oldu. Hatta altı milyon oldu.
Buraya da böyle kırık izi vereceğim. Yani de şuradan şöyle verelim. Tamam. Böyle hafif dokunuşlar yapıyorum şuraya. Buralara. Tamam, yeter. Burayı yine yapsak. Burada biraz daha kıstırıyorum. İnceltiyorum. beş milyon olduğu için biraz daha ayrıntı verelim. Tamam.